Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kuşların cıvıl cıvıl ötüştüğü bir pazar sabahından e, hepinize merhabalar. E, yarın başvuruların son günü bildiğiniz gibi e, son bir kontrol yapalım, işimizi sağlama alalım. E, gönül rahatlığıyla artık sınava kadar bir daha böyle şeyleri düşünmeden e, ders çalışmamıza bakalım. E, aday işlemleri sayfamıza girdik, başvurularıma bastık. Orada başvuru belgemiz karşımıza çıktı. Nelere bakacağız? Kimlik bilgileri. Kimlik bilgilerinde zaten, e, pardon arkadaşlar, kimlik bilgilerinde kolay kolay hata olmuyor. Sonrasında iletişim bilgilerinde cep telefonunuzun doğru olması gerekiyor. Ev telefonu, e-posta adresi önemli değil. Eğitim bilgilerinde mezun tayfa, burada mezun olduğunuz okul yazacak. Ee, sağ tarafta diploma notunuz yazacak. Bunlara bakacaksınız. Ee, okuyanlar için orası çok önemli değil. Sonrasında e, öğrenim durumu, burası da önemli. Şu an lise dörte kadar bir işaretledim. Mezun tayfa dördü işaretledi. E, ben üniversite bitirdiğim için yedi işaretledim. Evet, en önemli kısımlardan bir tanesi sınav merkezi tercihleri. Bunlara dikkat edin sevgili arkadaşlar. Yani e, yanlışlık olmamasına dikkat edin. Ya kolay kolay olmaz zaten, artık Ö S Y M yakın yerleri tercih etmemizi e, zorunlu kıldığı için çok sıkıntı olmuyor. Ama öncesinde kırk beş yerine kırk dört yazıp Malatya'ya gidenler olduğunu biliyorum. Daha sonrasında din kültürü dersini aldım ki çoğunluk almıştır zaten. Yabancı dil Y D T'ye girecekler dışında çizgi yazacak. Kılavuz koşullarını kabul ediyorum. Evet, diğer önemli yer, yani burada iki yer çok önemli. Birincisi sınav merkezi tercihleri, ikincisi de oturum bilgileri. Oturum bilgilerinde iki tane yazması lazım. T Y T ve A Y T diye. Ve ne olması lazım? Şu sağ tarafta bakın, ödendi yazısının olması gerekiyor. Ben e, ödemedim henüz, yarın yatıracağım. Burada ödendi de yazıyorsa başka bir şey yapacak bir şey yoktur. Bunların dışında yapılacak olan her şeyi biz sizlere zaten video olarak atıyoruz sevgili arkadaşlar. Yani Ö S Y M'nin bir son dakika değişikliği olduğunda, yapmamız gereken bir güncelleme, bir ekleme olduğunda bunları sizlere duyuyor, duyurusunu yapıyoruz. E, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak e, bu duyuruları e, kaçırmayın derim. Yine de sorularınız olursa yorum kısmına belirtirsiniz. Dediğim noktalara dikkat edin. Oralarda bir hata yoksa artık bir daha bu sayfaya girmeyin. İnşallah sınavdan sonra tercihleri yaparken tekrar gireceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.